Arkadaşlar selam. Bu videomuzda Steam'de bilinen ama yanlış yapılan para kazanma şeyini, nasıl diyeyim, açığını mı diyeyim artık. Açık değil de taktik gibi yani, insanlar beğenip stickerlı silahları daha çok yöneliyor. Parası iki üç lira fazla olsa da stickerlı alıyor. Ben kendi silahlarım da aynı şekilde zaten. Kendi kullandıklarımı da hep stickerlı alırım. Daha güzel oynan, oynanış olarak daha güzel hissettiriyor yani, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi sarı silah, sapsarı dört tane sticker iki bin on dokuz gibi gibi. Öncelikle Discord adresimi hepinizi bekliyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda, sorun yaşadığınızda her türlü yardımcı oluruz. Açıklamada link olacak. Şimdi Steam'de para kazanma seçeneği çok aslında. Yani sticker bekletebilirsiniz. Bunlar mesela bu çıktığında doksan T L'ydi, kasa açıp çıkarttım ben, almadım. Direkt doksan liraydı. Bir hafta oldu. Takas bana bugün kalktı yüz doksan bir lira. Aynı şekilde Cloud nine Holo çıktı. Bu da çıktığında elli beş lira olması lazım. Şu anda yüz yetmiş yedi T L. Yani bunları bekletiyorum. <clears throat> Bunlar uzun süreli yatırım. Bunları siteden çekmiştim, böyle sitelerden de çekiyorum. Artmaz bunlar fazla, yani takımlar çok iyi bir şey yapmadığı sürece artmaz bunlar. Sonrasında Inventory Helper'ı zaten bilmeyen yoktur herhalde artık. Bu çok işimize yarayacak bu program. Stickerları falan görmede. Geçelim o zaman şöyle. İlk başta ben kendi aldıklarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi iki bin on dokuz ya genelde e, set olmasına dikkat edin. <clears throat> Şu gibi. Başka set var mıydı bende şu anda? <clears throat> Yani şu set bunda karışık ama pahalı büyük ihtimal. iki bin yirmi bir iki bin on dokuz parlak sticker var arada bir tane. dört tane olsun, üç tane, iki tane pek yönelmeyin, riskli oluyor. Çok uz-, uzun sürebiliyor satışı. Çok pahalı olmadığı sürece almayın. Ya da çok eski değilse almayın. Bunlar iki bin yirmi bir, bunu kullanıyordum, öylesine koymuşum. Mesela Guardian Chocolate sticker var. Krakow iki bin on yedi. İki tane iki bin on yedi sticker var. Çok iyi bir şey bence bu. üç tane olsa bile aldım direkt, hiç düşünmedim. Bu şey, bu da aynı şekilde şu G G sticker'ı kırk elli lira bir şey. Tam dürbünde, diğerleri de gövdede. Bu da çok güzel bir silah. Burada iki bin on yedi Steve iki K sticker var. Kaç liraydı? yetmiş lira olması lazım. <clears throat> En bombası bu, daha yeni aldım. yüz yetmiş yedi T L üstündeki stickerlar. Silah beş lira. Silah dört doksan, dört doksan aldım. altıya koydum. Ne kadar karımız oluyor işte hesaplayın oradan. Fazla kar eklemeyin. Şöyle diyeyim ben size. Fazla karınız olmasın, fazla silah alın. Yani nasıl diyeyim, on tane silah alın, on kuruş kar ekleyin, toplamda bir lira kar mesela gibisinden. Seri dönsün istiyorsanız para, seri dönsün istemiyorsanız para karı fazla arttırın karınızı.
Bir de bilindik silahları, kullanılan silahları alın. Gidip de A U G'tan skin aramayın yani. Keleş, A W P, Deagle, Glock, U S P S, M dört, M dörtlere hiç yönelmem mesela ben. Çünkü ikiye ayrılıyor M dörtler. Satıcısı da ikiye ayrılıyor, alıcısı da ikiye ayrılıyor. Hiç girmiyorum M dörde. Şöyle Deagle'dan bir girelim hemen. Görevde kullanılmış ve azlaşmışlara bakıyorum ben. Bir de eski silahlara bakıyorum daha çok. Bir de yani tercih edilen silahlara bakıyorum. Zaten tahmin edebilirsiniz tercih edilen silahları. Açtınız. Hemen açıklamaya sticker. <clears throat> En ucuz silahımız dört otuz dört. Buy sticker free yapıyorum. on iki T L'lik bir sticker var ama bir tane sticker var içinde. İş yapmaz zaten de pahalı değilmiş de. İş yapmaz. Geçtim direkt. Hiç uğraşmadan. Hemen aynı, aynı işlemi bunu da yapacağız. dört altmış iki en ucuzu. Sticker yok bunda mesela. Kronit. Güzel skin, eski skin. Bunda pahalı sticker çıkma ihtimali yüksek. Eski skinlere bu yüzden yeniliyorum ben. iki bin on beş iki bin on altı stickerlar çıktı mı çok pahalı. O gördüğünüz şeydeki, keleşteki stickerlar gibi. Safari Mesh, Safari Mesh diye bir şey yapmayın, alınıyor. Safari Mesh savaş görmüş, özellikle çok gidiyor silahlar. Savaş görmüşler siyah yakın olduğu için beğeniliyor. Ben de Safari Mesh kullanıyorum zaten. Deagle'ımızda pek bir şey yok. A W P, Safari Mesh bakmadım bugün, bir bakayım. <clears throat> Eskimiş direkt hiç uğraşmadan. Eskimiş değil pardon, savaş görmüş. Çok yanlış girdim. Evet, gördüğünüz gibi skinin hali bu şekilde zaten. Bir de float değeri var bunun. Float arttıkça sipsiyah oluyor silah. beş kırk iki en ucuzu. Şimdi bunda sonucu elli yapıcı yapacağım. Yapabiliriz herhalde. Bazen program hata veriyor. beş kırk iki en ucuzu. beş kırk beş. Mesela yirmi yedi liralık sticker var ama set değil. Her yerden bir şey var. Gitmez. Boşuna alırsınız şunu yani. beş kuruş kar yapmak istiyorsanız alın. Öyle diyeyim ben size. Yani bak, bu bir saat önce de vardı, hala var. Kimse de almamış. Yani alınmaz. Ucuz bir de yani normal fiyatının üç, üç kuruş fazlasına. Sonra çıktım buradan geri. Kılcal damar da bakabilirsiniz. Güzel skin, ben A W P'de kılcal damar kullanıyorum şu anda. Gidiyor yani, kullananı var, ucuz. beş altmış beş en ucuzu. beş seksen dokuza çıktığı için hiç yüz yapmıyorum. Zaten uçacak o fiyat. Çok pardon. Kanala abone olun bu arada.
<clears throat> Eğer isterseniz devamı da gelir. Ben şöyle geçmişi falan da göstereyim. Satıyorum, alıyorum yani. Boş çekmiyorum. Gördüğünüz gibi üç tane Deagle'ım vardı. üçü de gitti. Şöyle stickerlarını göstereyim. Set değil ama stickerlar bir oyuncu ve çok eski, hani bilindik oyuncular Magiska, Colt Zero, Lucas. Bir K S K Cerato'yu bilmiyorum. İlk defa gördüm ben. Bu da aynı şekilde. Zeus, Simple, Neo var. Bir tane daha Deagle olması lazım. üç doksana üç tane Deagle vardı. Aynen üçünü de aynı kişi almış zaten. Bundaki stickerlar pahalıydı baya. Şöyle bir şey vardı, Fallen. O Fallen elli lira. beş yirmi ikilik silahlı. Diğerleri pek önemli değil ama fena değil stickerlar. Yani bu şekilde de alınabiliyor. Gidiyor yani. Düzgün stickerlar olsun yani. Üstünde görsel saçma bir şey olmasın. Mesela kuru kafa var, yılanımsı bir şey var. Kanat var. Bir de Fallen var. Gayet güzel. Şöyle pazara geri gelelim. Ne bakabiliriz? Aklıma bir şey gelmedi şu anda. Glock'tan ilerleyelim mi? Glock'takiler ucuz yani. Şu an fazla şey yok. Hesapta bir şey yok. İtemleri yeni koyduk sayılır. Mesela Glock'ta şu silah çok kullanılıyor. Çok görüyorum. <clears throat> Aynı şekilde dünya dışına girmeyeceğim. Bu da gider. Demir çili de kullanıyor. Var zaten şu an bir tane listelemde. Eski silahlara yöneliyorum gördüğünüz gibi. Yani bunun sen lambası kaç senelik skin. Yeraltı mezarlığı, gri skin, üstüne güzel stickerlar yapıştırmış olabilirler. Şu da aynı şekilde gider. Oynanıyor, kullanılıyor. Az aşınmışlara da bakıyorum ben. Dediğim gibi. Az aşınmışlar görevde kullanılmış en çok satan skinler. Aklınızda bulunsun. Şöyle bakalım şimdi. bir doksan iki. iki lira diyelim buna. Alt limit iki lira bu. Stickerlara bakalım şimdi. Mesela sekiz T L'lik holo sticker var üstünde, tek sticker pahalı, şu ucuz mesela. Programın bu yönü iyi. Bu yönünden faydalanıyorsunuz programın. elli yapalım şunu bir hata vermezse. Vermedi. Güzel. Başka stickerlı bir şey yok. Burada geç. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Bu arada istediğiniz saatte girebilirsiniz. Saat takıntısı olmasın. Bazıları saat maat diyor. Ben aklıma geldikçe giriyorum. Silah satılıcı, satış yaptıkça giriyorum, bakıyorum pazara. İlla düşüyor çünkü güzel şeyler.
on sekiz T L'lik tek bir tane sticker. Böyle şeyler görünce kötü oluyor ya. dört otuz ikiye koymuş bir de onu. dört on <clears throat> dört kırk bir en ucuz fiyat. Bakalım şimdi. Bir şeyler geldi. dört kırk bir mi dedik biz? dört otuz ikiye nasıl stickerlı var lan? Bu niye çıkmadı az önce? Neyse. Pahalı değil. Bu arada stickerların ömürleri var, aşağısında yazıyor. yüzde sıfır demek hiçbir sıkıntısı yok. Faktör new. yüzde yetmiş iki savaş görmüş gibi düşünebilirsiniz. yüzde yirmi az aşınmış falan. yüzde sıfır olmasına dikkat edin. O da ona da bakıyorlar çünkü alan kişiler. Çoğunlukla kullanan kişiler alıyor zaten bunları. Biz kar yaptığımız için üstümüzden alıp da kar yapmaya çalışan olmaz herhalde. Çünkü biz karımızı koyuyoruz, pahalanıyor bayağı bir. Vergi muhabbeti olması çok güzel şeyler döner de vergi muhabbeti var. yirmi T L yok. Glock'ta ekmek çıkmayacak bugün. Keleşe bir daha bir dönelim ya. Keleş güzel vurduk bugün. Bir kere daha şans vereceğim. Savaş görmüş. <clears throat> Sticker diyelim. dört yetmiş dört en ucuz fiyat, dört doksan bire çıktı. Bir yüz yapalım biz bunu. dört doksan bir en ucuz stickerlı. Yenilemede yirmi T L. Kötü. Kötü. Gitmez yani, şu renklerin yanına şu koymuş, şunu koymak saçma yani. dokuz liraymış o stickerlı, en pahalısı koymuş ama. Çok saçma. Hiç güzel bir yanı yok. Keşfedilmemişe de bakabiliriz. Bu da gidiyor, ucuz bir skin, güzel bir skin. iki bin on dokuz sticker var diyecektim, ucuz çıktı. Hemen bir sticker yapalım. En ucuz stickerlı on seksen sekiz, on bir elli dört, on bir elli dokuz diye gidiyor. Şöyle en pahalı yapalım, on iki. Dupre, Magis, Jax iki bin on dokuz stickerlar ama stickerların ömrü geçmiş zaten. Bir de silah, silahın parası değil yani. Nasıl diyeyim size? Burada önemli olan silahın üç dört katının sticker olsun en azından ki kolay satılsın. Adam görünce gözü açılsın bir yani, öyle diyeyim size. Az önce ben o keleş gördüğümde gözüm açıldı. beş liralık keleş, yüz yetmiş liralık sticker. Dediğim gibi şu anda pek bir şey yok. Pek hesapta da bir şey yok. Alamıyorum şu an bir şey. Pek sticker item yok. Ben aramaya devam edeceğim. O zaman bunun devamını isterseniz like ile belirtin. Yani like sayısına göre ben devam ederim çekmeye bu videoyu. Hem beraber kasmış oluruz zaten, daha pek yeni başladım ben de sayılır. seksen lira gelecek buradan, on dört lira, yüz lira, yüz lirayla giriştik diyeyim ben size. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim.